Bu videoda Apertura piriformis'ten bahsedeceğim. Apertura piriformis, burun kökünün oturduğu armut şeklindeki açıklıktır. Apertura piriformis. Apertura piriformis'i yaklaşık şuralardan bir sagittal kesit yapılırsa şu şekilde görebiliriz Apertura piriformis'in açıklığı. Şöyle öbür tarafta tamamlandığında tam bir bütün armut şeklindeki açıklık. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Apertura piriformis'i maxilla, üst çene kemiği hem alt taraftan oluşturuyor hem yan taraflardan oluşturuyor. Yandaki, üstteki küçük bir bölümü ve üst kısmını os nazaleler oluşturuyor. Yani burun kemikleri. Demek ki apertura piriformis <coughs> burun kökünün oturduğu armut şeklindeki açıklığı sağlı sollu üst çene kemikleri ve sağlı sollu burun kemikleri oluşturuyor. Bu videoda apertura piriformis'ten bahsettim.